Evet arkadaşlar, popüler viskiler kapışıyor. Daha önce birkaç tane video yaptık bu seride. Bugün viskiyi çok tüketmeyen 5 tane arkadaşımız gelecek. Jameson bir tarafta duracak. Black Label, Johnnie Walker Black Label bir tarafta duracak. Bu ikisini tatlarını bilmeden bardaklardan içecekler, koklayacaklar. Hangilerinin favori olduğunu soracağız onlara. 5 kişi yarışacak. Bakalım bugün Jameson mı bu 5 kişi arasında daha favori çıkacak yoksa Black Label mı daha favori çıkacak? Let's go! Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Casting Couch'ta seni yine ağırlıyoruz her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine halkımız adına sizlerin üzerinizde deney yapmaya devam ediyoruz. Abi bugün çok gizlice iki tane viski tattıracağız yine sana.
Gizlice.
Gizlice. Bakalım hangisini beğeneceksin. Çok popüler iki tane viski. Her tekelde, her Migros'ta, her noktada bulunan. Neler olduğunu başta biz sana söylemeyeceğiz. Sen bunları tatacaksın. Kör tadım yapıyoruz.
Tamam.
Sertifikalı viski uzmanısın.
Sertifikamı Can Sungur'dan aldım. <laughs> Viski tadımlarını hiç kaçırmamanızı öneririm. Katıla katılabilirsiniz ya da etkinlik yaptığımızda etkinliklere katılabilirsiniz.
Oh maşallah abi sen hep gel. <laughs> Bir numarayla başlarsan bir kokla bakalım abi. Burundan falan bir şeyler yakalayabilecek misin? Var mı burunda koku? Bir şeyler yakaladın mı?
Bu güzel. Çiçekli gibi kokusu. Böyle turunçlu murunçlu gibi.
Güzel. Çok doğru kokular.
Yani hiç böyle Jackie sana 30 bin liralık viski getirdik. Bunu tat demiyorsunuz da hep böyle en popülerleri tadıp yorum yapacağız.
Aa, ben sana onu da getireceğim. Ben sana onu da getireceğim. Başta biraz ama popülerleri tatacağız ki sonra ben sana 3000 liralık viski, 30 bin liralık viski versus'u da yaptıracağım abi. O zaman sana zahmet bir viskileri koklayabilir misin?
Okey. Tamam.
Yani öyle çok bir tatlandıramadım ama ne olduğunu.
Çok alkol geliyorsa biraz burnundan uzaklaştır. Öyle bir tüyo verebilirim sana. Biraz daha çok bir şey gelmiyor burnunda.
Çok bir şey gelmiyor bundan.
Aromatik bir tat alıyorum. Meyve aroması gibi geliyor.
Nasıl meyveler? Var mı meyve? Meyvenin bir rengi olsa hangisi olur şu anki kokladığının?
Turunç gibi daha.
Turunç gibi. Değil mi? Güzel. Tebrik ederim. Doğru bir nota vurdun direkt ilk başta. Dedim savuruyor mu acaba? Kırmızı meyve deseydin falan diyecektim de.
Tutturduk bu sefer diye.
Tutturdun tutturdun.
<laughs>
Tebrik ederim vallahi. Ama tabii insanın burnu açılan bir şey yani. Çok doğru bir yaklaşım.
Sevdim. Yani çok böyle abartılı bir alkol kokusu almıyorum. Daha kendi yoğunluğunu alıyorum yani.
Tamam. 2 numaraya ne dersin koku olarak?
İşte bu mesela çok kolonya kokusu gibi geldi.
Ağır geldi bu sana.
Evet, yani daha böyle sanki basit bir koku gibi geldi.
Okey. Ne diyorsun?
Abi bunda çok bir şey yok. Bu aldığım şey her neyse
Yok mu bir burunda bir şey yok mu?
var.
Ne var? Var demeye de utanıyor gibisin ama bir yandan da.
Abi hep o standart, ya şimdi çok popüler olanlarda genelde hep o standart şeyler var ya.
E reis kıyasla hemen ötekine bir bak. Var mı bir şey? Çok baskın değiller ama ikisi arasında bir tercihim var mı?
Sandal gibi böyle bir koku alıyorum şu an. Böyle sanki eskitilmiş bir sandalın kokusu gibi.
Okey. İyot, tahta, bir yandan böyle bir ıslak bir nemli bir hava. Okey.
Evet, buz gibi yaptı mesela ağzımın içini.
Güzel, güzel abi. Güzel bir şeydir. Spesifik tat okumak yerine kimi insana böyle ruhani çağrışımlar yaptırır viski ki bence daha güzel bir şey bu arada. Daha lezzet alır insan.
Şu an hala mesela ağzımın içinde, dilimin altında dolanıyor mesela.
Beğendin mi peki?
Evet, beğendim.
Beğendin.
Bunu içerim. Bu güzel.
Okey.
Bu biraz daha isli bir tadı şeyi var, aroması var, kokusu var.
Hı hı. Daha yanık, daha buruk peki.
Böyle iyi kalmış fıçıda.
Güzel.
Bu nasıl oluyorsa ben de onu anlamıyorum yani. Sürekli değişiyor ya koku.
Hı hı.
Sen öyle söylüyorsun yani. Bunlar da belki çok değişmeyen viskiler bunlar ama. Ha bunda çikolata var.
Ha, güzel.
Yani çok böyle bana dokunan, beni bir yerlere götüren bir kokuları yok ama galiba bunu daha çok sevdim koku olarak.
Okey. Burundan ötürü bir baskın bir şey yok diyorsun aslında yani.
Burundan ötürü baskın bir şey yok.
Peki.
Şimdi bunu tadayım.
Tatlara geçelim abi, hadi gel.
Böyle muzlu, meyveli bir şeyler alıyorum bunda. Güzel, sevdim.
Okey. Hoş, ferah. Tadı nasıl?
Çok beğenmedim ben.
Beğenmedin. Okey. Tercih edeceğim bir viski değil.
Yok.
Bakalım ikiyi tercih edeceğim şimdi, onu da merak ettim.
Bu da ağır geldi.
Daha ağır. Ha.
Evet, bu daha ağır geldi bana. Koku bakımından en azından.
Hı hı. Neyden ötürü daha ağır? Yani o ağırlık kelimesinin arkasında bir şey var mı?
Ya bunun o nasıl diyeyim sana, kokusu bunun mesela aynı kokuyu alıyor gibiyim ama bunun kokusu böyle daha baskın geldi böyle.
Aha. Baskın. Tamam. Daha acı acı bir kokusu var.
Daha baskın geldi.
Peki.
Ağır demek istediğim oydu aslında.
Hı hı.
Daha böyle orta alt seviye bir viski gibi geldi bana açıkçası tadı bunun.
Hı hı.
Tahmin yürütemiyorum değil mi yine? Yürüteyim mi? Jameson diyorum ben bunu.
Okey, olabilir abi. Bakalım. Şimdi bir şey söylemeyeyim ben sana.
Bununla başladık. Bir numara. Ha, şunlara baktırmıştın. Bak bunun bir sürü şeyi var. Yolları oluşmuş.
Oo, tamam abi, o daha iyi bir viski o zaman belli ki. Oh.
Bunun verdiği ilk tat hani böyle o bourbon'a yakın bir hissiyat verdi bana bu arada. Hani böyle bir o diyarlardan gelmiş bir hissiyatı var, onu söyleyebilirim. Çikolata, karamel o şeyler var bunda ama evet bu bayağı hani şey, hani Jack Daniels'ın iyisi gibi bir şey diyebilirim.
Okey. Belki de Jack Daniels'ın iyisidir gerçekten. Kim bilir. Ötekine ne diyorsun peki?
Bir dakika.
Oo, bakın arkadaşlar, ikisinin arasında damağını da temizliyor.
Kelime dağarcığımız gelişecek. Ondan sonra su içmeler, kurallar, böyle şey canavarı, hepimiz can canavarına dönüşeceğiz.
Tabii. Bu adam 7000 liralık viskiyi tatmaya hazırlanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Piyasa viski artık bu adamı kesmez.
Biraz Singleton'a benziyor sanki. Aromatik gibi geldi ama.
Hoşuna gitti mi diğerine kıyasla?
Biraz daha çok hoşuma gitti. Daha asidik geldi.
2 numaranın burnuna bir daha bakar mısın? Bir burun var mı?
Biraz daha sert.
Biraz daha sert. Okey, ötekine göre.
2 numara daha yoğun bir viski. Daha çok beklemiş bence. Yıl olarak daha üstün bir noktada.
Hı.
Tadı daha nasıl diyeyim, isli olmasından oturuyor buraya.
Hmm.
Bu benim için daha okey bir şey mesela, hafif olmasından ziyade.
Hmm. Tercih ederim diyorsun.
Ben mesela 2 numaradan tercihimi yapardım.
Bu daha acı geldi ve daha sert geldi.
Hı hı.
Şu an hatta suratıma ekşitti.
Ekşittin peki.
Bunda da böyle vanilyalı bir şeyler alıyorum ama aslında güzelmiş tadı bu arada. İlk kokladığım gibi değil.
Hmm.
Tadı güzelmiş, sadece biraz böyle hala fazla alkol hissediyorum.
Hı hı.
Ama aslında güzelmiş. Ama biri seçerim.
Az önce bir deniz balık kokusu geldi.
Allah Allah. Aç mısın?
Hayır.
Tamam.
Az önce yediğim koca bir paket bisküvi <laughs> yedim.
Ne diyorsun lezzet olarak?
Yani bu düz olduğu için düz.
Düz. Hı. Hı hı.
Bu yani bu daha renkli. Bazen renkli daha güzel geliyor ya.
Okey.
Hani bourbonumsu dediğim şeyden. O yüzden ben bunu derim yani şu anda.
Ferah mı diyorsun?
Hı?
Ferah mı?
Ferah değil.
Ferah değil.
İkisi de ferah değil.
Tamam.
Bu daha düz, bu biraz daha renkli. Ama hani o bourbonumsu bir renkten bahsediyorum.
Ne demek düz yani abi? Viski dediğinde aklına ötekisi mi geliyor yani? Bir adaya düştün, 10 yıl sana sadece bu viskilerden birini servis edeceğiz.
2 numara diyorsun.
İki.
Peki. 1 numara düz Jameson'dı. 2 numara Johnnie Walker Black Barrel. Aslında Double Black düzenli içiyorum demiştin. Damağının da daha aşina oldu bir lezzet.
Ama böyle bir şey bıraktı. Bir aromatik bir tat bıraktı ama onun için Singleton mı acaba diye dedim de değilmiş demek ki.
Singleton zannedersem Black Label'ın içerisindeki viskilerden bir tanesi. Yani uzaktan aslında fark etmeden yakalamış olabilirsin. Çünkü bir blend viski yakalamış olabilirsin.
Olabilir.
Ellerine sağlık, ağzına sağlık diyoruz abi.
Ne demek?
Johnnie Walker Black Label dedin. İkisini de götürebilirsin istersen. Nasıl istersen.
Buna gerek yok.
Peki.
Jameson zaten Irish sevmiyorum.
<laughs> Eyvallah, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir numara Jameson, tebrik ederim. Tak diye tutturdun onu. 2 numara ile ilgili bir tahminin var mı?
2 numara isli bir şey. Bunlardan birisi mi?
Ne olabilir? Değil.
Değil. Tamam.
Çok popüler viskilerden bir tanesi ama öyle bir ipucu verebilirim sana.
Böyle kötü kötü bir viski mi peki?
Yani piyasa viskisi, öyle diyeyim. Yani özel böyle fantastik bir viski değil, öyle söyleyeyim.
Gentleman ya da Black Label derdim.
Black Label abi, tebrik ederim. Onu da tutturdun.
Teşekkür.
Black Label senin tercihin oluyor o zaman bu sefer.
Evet.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Dilediğin gibi bardağa götürebilirsin. Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim efendim. İyi çekimler.
Ne diyorsun peki? İkisi arasında kalacak olsan var mı bir tercihin?
Var.
Hangisi? Bir numara diyorsun.
Bu.
Son kararın mı?
Kesinlikle yani. Son kararım net.
Tamam. Abi bir numara düz Jameson. Jameson o viski. Onu beğendin. İki numara Johnnie Walker Black Label'dı. Black Label sana ağır geldi, sert, acı geldi. Bir numara olan Jameson'ı daha çok beğendin.
Evet, bu şimdi mesela şuramı yaktı şu an bu.
Ya yarın bir gün bir tekele yolun düşer de bu akşam ne alsam diye baktığında en azından artık hangisini sevdiğini biliyorsun.
Buradan böyle aşağı inerken.
Seyirciler de senden öğrenmiş oldu. Çok teşekkür ediyoruz. İki bardağı da alıp götürebilirsin abi valla.
Evet, ben teşekkür ederim.
Gönlüne göre.
O zaman ben devam ediyorum bunlara.
Aynen abi. <laughs> Afiyet şeker olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Standart bir viski gibi gözüküyor bu. Bu da standart bir viski ve ama hani hafif bir renkli oluyor. Yani belki o bourbon hani normal herhangi bir, atıyorum işte bazen hani JB'lerdir, Red Label'lar gibiyle Jack Daniels'ı karşısında. Jack Daniels biraz daha renkli gibi ama hani senden öğrendiğimiz kadarıyla viski değil ama gene de bir rengi var. O yüzden ben bunu seçiyorum şu anda.
Estağfurullah. O zaman bir numara geldi Jackie'den.
Neymiş?
Düz değil renkli olduğu için Jameson'ı seçtin abi.
James.
Düz oğlu düz Jameson bu arada seçtiğin.
Bu da düz tabii ki de.
Tabii yani.
Bu da Black Label mı?
O Black Label'dı.
E tamam ama o da düz yani.
Çok düz.
<laughs> Yani hepsi düz.
Aynen.
Ama bu biraz daha renkli.
Renkli düz.
Renkli. <laughs>
<laughs> Aynen.
O zaman sizi alayım, bunları götürüyorum.
Abi teşekkür ediyoruz.
Bir sonrakine. Görüşürüz.
Afiyet şeker olsun. 10 yıl boyunca bir adaya düştün, bir tanesini servis edecekler sana.
Bir.
Bir numara diyorsun. Jameson'ı beğendin. Öteki Black Label'dı. Johnnie Walker Black Label'dı.
Aa, çok yanlış tercih yapmış. <laughs>
<laughs> İşte blind tasting'in böyle bir farkı oluyor. Sen genelde Black Label daha çok seviyorsun bu tarz tadımlarda ama bak Jameson seni ters köşe yaptı.
Evet. Evet.
Kendine dair bugün bir şey öğrenmiş oldum. Bak ne güzel oldu bu sayede. İşte viski farkındalığımız, viski kültürümüz böyle böyle artıyor sevgili arkadaşlar.
Gerçekten normalde satın alacak olsam bunu alırım.
Peki çok teşekkür ediyoruz. İkisini de alıp götürebilirsin vallahi.
Ne demek? O zaman <laughs> ben içmeye gidiyorum. Bay bay.
Afiyet şeker olsun.
Ha, belki diyorsun buzla yapılmış olsa Black Label seçecektik. Evet. Bilemem. Biz tek şey yapıyoruz kardeşim. Biz de böyledir. Okey miyiz? Evet, aslanlar kapıştı, kaplanlar yiyişti, kurtlar sevişti <laughs> sevgili arkadaşlar. Oyun bittiğinde şahla piyon aynı kutuya konur. Bunu unutmayın. Yani neticede ne oldu? Benim beklemediğim bir şekilde Jameson kazandı. Bugün ben tadıma girmedim. Çünkü hastayım ve dilim damağım asla çalışmıyor. O yüzden 5 tane arkadaşımız geldi sevgili dostlar. Günlük rahat içici bu insanlar. Hani böyle ekstra viskiyle ilgili kasan insanlar değil. Ve Jameson bugün 3-2 puanlamasıyla kazandı. Daha ferah, daha az yakan yorumlarıyla, çiçeksi, burunsu, narenciye kokularıyla. Öte taraftan Black Label ağır geldi insanlara, kimi insanlara daha yanık, daha oturaklı geldi. 5 arkadaşımızdan 3'ü Jameson'ı seçti. Siz de bu videoyu izlediniz. Bir sonraki günlerde bir tekel bayine gidip acaba raftan hangisini alsam dediğinizde belki de daha iyi viskiler almalısınız.